Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ziraat Bankası üzerinden kart yenileme başvurusunu nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler gayet basit. Kredi kartınız bozulmuş olabilir, çipi bozulmuştur, temassız çekmiyordur ya da herhangi bir sıkıntısı olabilir ve bunu yenilemek istiyor olabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gerekenler: Ziraat Bankası internet bankacılığı ya da mobil şubeye girdiğinizde hemen aşağıda arama bölümüne kart yenileme yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bankart yenileme alanı karşımıza geliyor. Bu alanı seçiyoruz. Daha sonra yenilemek istediğiniz kartınızı buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Bankartınızı da yenileyebilirsiniz. Ziraat Bankası kredi kartınızı da yenileyebilirsiniz. Kredi kartı bölümünü bastım. Sebebini soruyor. Kayboldu alanını seçebilirsiniz. Posta ile adresi teslim alanını seçiyoruz. Karşımıza adresimiz geliyor arkadaşlar. Adresimizi buradan seçiyoruz. Ya da yeni adres belirle bölümüne basıp hangi adrese gelmesini istiyorsanız o adresi giriyoruz arkadaşlar. Buradaki kutucuğu işaretliyoruz arkadaşlar. Onayla bölümüne basıyoruz. Adresimizi kontrol ettikten sonra evet, bankart yenileme talebiniz alınmıştır. Kartınız adresinize en kısa sürede gönderilecektir deniyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda eski kartınız tabii ki iptal olmuş oluyor. Yeni kart gelene kadar kullanamazsınız. Sanal kart oluşturabilirsiniz. Özellikle internetten alışveriş yapmak istiyorsanız o sanal kart üzerinden kullanım sağlayabilirsiniz. Sanal kartı nasıl oluşturabileceğinizi zaten kanalımızda anlatmıştık. İzleyerek öğrenebilirsiniz. Başvurunuzun durumunu şuradan kartların bölümüne gelip kart gönderi takip alanına basarak gönderinizin durumunu, basım durumunu takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık üç dört iş gün içerisinde ki en geç bir hafta içerisinde kartınız adresinize gönderilmiş oluyor arkadaşlar. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.